Anneler Günü kutlu olsun. Anneme güzel bir sürpriz yapacağım. Anneler Günü kutlu olsun arkadaşlar.
Yeniden herkese merhaba. Bugünkü etkinliğimiz bu haftanın anlam ve önemine uygun Anneler Günü etkinliği olacak.
Bir ne olacak?
Annelerimize Beren'le birlikte güzel bir hediye yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Elimizdeki malzemelerle yine.
Önce çubuklar var.
Şimdi Beren malzemelerimizi saysın.
Bak. Çubuklar var burada arkadaşlar.
Evet, elimizde tahta çubuklarımız var. Bu çubuklarımız biz evde vardı veya dışarıdan da temin edebiliyorsunuz hobi mağazalarından.
Ondan
Eğer yoksa dondurma çubuklarını da kullanabilirsiniz.
çiçeklerimiz de var.
Elimizde yine başka bir etkinliğimizden kalmış. Şöyle gösterelim Berencim.
Çiçekler.
Yapay çiçeklerimiz var. Süslemek için bunları kullanacağız. Eğer yine yoksa renkli kartonlardan, el işi kağıdından kendiniz yapabilirsiniz.
Böyle.
Yine fiyongumuz, evde bulunan yün ipimiz.
Güzel.
Yine bunları kullanacağız. Renkli daha önceden kullandığımız arta kalan el işi kağıtlarımız var.
El kağıdımız.
Yine eve kağıdımız olacak.
El kağıdımız olacak.
Ondan sonra gerekli malzemeler, evet, kalemimiz, makasımız, yapıştırıcımız var.
Makasımız, kalemimiz. Süsümüz var.
Tahtalarımızı yapıştırmak için burada silikon tabancamız var. Silikon kullanacağız biz. Tabii çocuklarla birlikte kullanırken biraz dikkat etmemiz gerekiyor, değil mi? O zaman etkinliğimize başlayalım mı?
Başlayalım annem.
Yapıştırma aşamasını tamamladık.
Da, dam,
Çerçevemiz hazır. Biz böyle ev şeklinde yapmayı tercih ettik.
de,
Sizin de aklınızda başka fikirler varsa o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi çerçevemizin arkasına fon olması için beyaz eva kağıdını kullanacağız.
da.
Biz beyaz kullanıyoruz. Dediğim gibi elinizde illa eva kağıdı olmak zorunda değil. Renkli karton veya farklı renklerde kağıtlarınız varsa renklendirip koyabilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz.
Ben şunu.
Evet arkadaşlar.
Şimdi kalplerimi
Şimdi farklı renkli el işi kağıtlarımızdan kalpler kestik. Böyle çerçevemizin içine yapıştıracağız.
tek
Ondan sonra şimdi yün ipimizden elinizde ne renk varsa olabilir.
kırmızı
Bizim elimizde bu vardı. Yine pembe.
de
Böyle dal şeklinde, yani altından sarkacak kalplerimizi.
bu var.
Süs olacak. Şimdi Beren'le birlikte kalplerimizi yapıştıracağız. Gel anneciğim, pirit kullanıyoruz yapıştırmak için.
Priz kullanıcı ben sürebilir miyim anne?
Tabii sürebilirsin.
Nereye süreyim? Ortaya mı?
Sür buraya anneciğim. Evet, şimdi çerçevemizi bitirdik.
Ben göstereyim.
Böyle içine el işi kağıdından renkli renkli göster Beren'cim kalpler yaptık.
Şimdi tık
Yapıştırdık. Şimdi süsleme aşamasına geçiyoruz.
geçiyoruz.
Süsleme aşamamızda da şimdi size yine göstereceğim.
Ben fiyonkumuz bitti ama.
Çiçekler ve fiyonklar kullanıyoruz. Fiyonk yaptık. Küçük küçük iki tane. İki köşeye koymak için. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar
Ondan sonra yine en tepeye bu çiçeğimizi koyacağız. Ve diğer iki köşemizi de o küçük çiçeklerimizle süsleyeceğiz. Hadi başlayalım.
şunu Anneciğim, anneler günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim Berenciğim. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz.